Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte son sonra Bedwars oynayacağız ve bugün arkadaşlar sizlere efsane 3 texture pack tanıtacağım. Ve bu arada arkadaşlar bayağıdır video atamıyorum, onun nedenini de videoda bahsedeceğim ve videoya geçmeden önce alt taraftan kanalıma abone olup videoma da like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. O zaman isterseniz hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım. Şu anda oynadığım texture pack'in indirme linki açıklamada var, oradan indirebilirsiniz. Ve bu partta sizlere neden video gelmediğini falan filan anlatacağım. Şöyle abi son iki demir daha alayım ve hemen öncelikle yan takımı bir kırmak istiyorum. Sonra da anlatmaya başlayacağım. Şuradan blok ve tahta blok alacağım. Çünkü bir bedimi kaplarsam fena olmaz açıkçası. Bu arada arkadaşlar bu videoda bir şifre olacak. Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Şifreyi ortada falan vereceğim ve kimler oraya kadar izlediğini görmüş olacağım. Abi bedini ilk kırsam çok güzel olacak arkadaşlar. Sonra keseriz büyük ihtimal. Şöyle bir dakika. Abi bir dakika, eğim alamadım. Evet arkadaşlar, şöyle geldim. Şimdi bakalım bu arkadaş nerede? Lan arkadaş nerede?
2,000 years later.
Arkadaş burada. Hemen şöyle güzel bir şekilde kestim ben bu arkadaşı. Şuradan bir altını daha alayım ve anlatmaya da başlayacağım. Hatta şimdi başlayayım. Evet arkadaşlar, son zamanlarda izlenmeler bayağı bir düşmüştü ve benim de tüm YouTuber'larda olduğu gibi moralim bayağı bir bozulmuştu. Ve okul falan da olduğu için video yetiştirmek biraz zor oluyordu. O yüzden biraz ara verdim. Bırakmadım yani, ara verdim biraz. Tekrardan video atacağım. Ve yani böyle olunca da bayağı bir arkadaşım, yani bayağı bir kişi üzüldü. Ve tabi sevinenler de oldu abicim ben bıraktım diye. Yani Discord üzerinden bana yazanlar çok oldu. Bir dakika, ben bir kılıcıma büyü basayım, sonra bu arkadaşı alırım. Discord'dan yazanlar oldu işte bırakma falan filan. Ben de gerçekten anladım ki sevenim varmış abicim, o yüzden ben de gaza geldim ve video çekiyorum. Ve bu arada güzel bir like sayısı bekliyorum sizlere bu videoda. Yani güzel bir like sayısı gelirse daha da gaza gelirim ve hemen daha fazla güzel içerikler çekerim. Şu arkadaşı kesebilir miyim? Canım az ya ama vuramadım zaten, neyse. Bu arada arkadaşlar ısınmadan da girdim, o yüzden biraz sıkıntı. Ama hemen videoyu yetiştirmem gerek diye düşündüm. Dediğim gibi öyle. Yani Discord'dan da gerçekten Discord'dan çok yazan oldu. O yüzden ben de bir gaza geldim abi, çekeyim video dedim. Ve şu anda çekiyorum görmüş olduğunuz gibi. Ve daha fazla da istiyorsanız böyle Bedwars, Skywars falan filan like atabilirsiniz ve yorum da atmayı unutmayın. Yorum atarsanız hem beni mutlu etmiş olursunuz hem de videomuz daha fazla önerilir ve kanalımız büyür. Ve bu arada aboneliklerimi de gizli biliyorsunuz. Aboneliklerimi de yakın zamanda açmayı düşünüyorum. Hop. Şöyle bu arkadaşı ben bir keseyim derken abi neden kesemiyorum ya? Olamaz, bed gitti. Hop. Elmas seti kesebilir miyim?
Hadi. Tamam kestim. Abi 10 zümrüt nedir ya? Çok güzel. Şöyle beleşe set almış olduk. Bir de elmas kılıç alayım. Abi hemen şuradan Golden Apple da ver. Şimdi biri falan gelirse ölmeyelim. Öyle arkadaşlar, dediğim gibi şimdi artık daha da güzel içerikler atacağım. Daha da güzel montajlı falan filan içerikler atmayı düşünüyorum. Ve size nasıl video istediğimizi yazabilirsiniz veya Discord'a gelip bana da yazabilirsiniz. Herkese cevap veriyorum. Şuradan şu yeşili bir keseyim lan artık ben. Kardeşim gel buraya. Oha lan, golem almış arkadaş. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Bu partta şöyle güzel bir texture pack tanıtıyorum sizlere. İsteyenler açıklamadaki linkten indirebilir. Ve ilk partta zaten bayağı bir şeyden bahsettim. Bu partta bir şeyler anlatırım yine. Şimdi hemen şu bedimi ben seri bir şekilde kaplayayım. Bu arada ben peki gerçekten çok beğendim. Gökyüzü falan filan olsun. Şöyle mavi mavi bir pack. Ve blokları falan da güzelmiş gerçekten. Ben de ilk kez oynuyorum. Hemen gidelim şöyle bakalım. Arkadaş da geliyor ama arkadaş elmasa gidiyor. Bence ilk yan takımı elemek daha mantıklı. Yani neden elmasa gidersin ki? Şuradan. Aslında benim işime gelir abicim. Ben niye arkadaşa böyle şeyler söylüyorum? Şöyle baktım. Arkadaş elması şöyle kullanırken derken hadi. Tam be, tam zamanında kırdık arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Güzel. Hemen şöyle Golden Apple su falan alacağım. Bu arada ilk partı kazanamadım ama yine de koymak istedim çünkü yani konumdan falan bahsettim. Ve tek sürekli tanıttım yani. O yüzden koymak istedim. Şimdi yani zaten ölsem de sorun olmaz diye düşünüyorum. Zaten bu partta ölsem de koyarım belki. Çünkü seri bir şekilde bayağıdır video atmıyorum. Videoyu yetiştirmem gerek. Hemen çıkalım şimdi şuradan. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın, tekrardan hatırlatıyorum ve şifreyi de şimdi vereceğim. Şifremiz o zaman Bedwars olsun. Yorumlara Bedwars yazanları buraya kadar izlediğini anlayacağım yani. Evet, şimdi kendime set alabilirim. Hop, şuradan da iksir alacağım ve ilk turuncuyu kıracağım. Şuna şunu alayım. Çok iyi. Abi kazma al. Balta al. Tamamdır, bunlar bana yeter. Şuradan ateş topumu alayım. Bloklarımı alayım ve şimdi turuncuyu kırmaya gidebilirim. Arkadaşlar şimdi şuradan turuncuya gideceğiz ama ilk ben bir iksirlerimi içeyim. Şunu da iç. Hop. Abi olamaz ya. Gördü beni büyük ihtimal.
Abi öldük ya. Evet arkadaşlar, son partta karşınızdayım. Bu videoda fazla bir enerjik olamadım. O yüzden kusura bakmayın. Yani biraz yorgunum. O yüzden <laughs> diğer videolarda enerjik olacağım, merak etmeyin. Yani videoyu seri bir şekilde yetiştirmek istedim. O yüzden ben de hemen çekeceğim. Çekmek istedim yani. Aslında yarın çekmeyi düşünüyordum. Hemen şöyle yapalım da. Abi bir dakika, kırmızı ne çabuk geldi ya. Abi bekleyin ya, video çekiyoruz burada. Oha. Lan arkadaş hile gibi burada ama kestim. Ver bakayım bana kılıcı. Şimdi gördüm onu. Hop. Düş kankam. Çok güzel bir şekilde aşağı attım. Şimdi artık avantajı değerlendirmemiz gerek. Bu arkadaşı seri bir şekilde kırmak istiyorum artık. Ya da keseceğim ya ilk. Ya da kırayım şöyle. Hop. Hop. Kestim. Nice. Şimdi arkadaşlar 1v1 kaldık ve ikimizin de yatağı yok. O yüzden biraz dikkatli oynamam gerek kazanmak istiyorsam. Aynen, çok dikkatli oynuyorum şu anda. Abi ben aslında bir yay alsam hiç fena olmaz ya. Bu partı kazanmak istiyorum da bir yayla arkadaşı aşağı atabiliriz. Kankam video izliyorsun da kusura bakma, genelde yay fazla kullanmam ama yapacak bir şey yok. Şu bir dakika, yayı şuraya alsam. Şu anda nerede bu arkadaş onu da bilmiyorum. Arkadaş geliyor. Hop. Şöyle yayı çaktım. Uç kankam artık. Hop. Düş. Yuh, helal be. Arkadaş gerçekten güzel oynuyor abi. Kaç yay attım arkadaşa. Gerçekten güzel oynuyormuş. Helal, su varsa beni kesebilir aşağı atlayıp. Hala oradaysa ben bu arkadaşı alırım. Biraz zor alırım. Hop. Hadi. GG, güzel bir şekilde bu oyunu kazandık arkadaşlar ve videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bu arada texture pack'lerini indirmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.